Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ben Pembiş. Nasılsın? Ben çok iyiyim. Evet arkadaşlar, bugün Lukoe olabilir mi veya Adrienette olabilir mi diye size diyeceğim. Tamam arkadaşlar. Videoya tabii ki de küçük bir hatırlatmamız olacaktır. Abone ve like koymayı sakın unutmayın. Evet, videomuza geçtiğimizde. Ha, bir de geçen videolarımı hepsine bakmışsınız ama hiçbirine like koymamışsınız. Abone ve like koyun arkadaşlar. Ve videonu sakın ilerilere almayın. Tamam. Bazı sahnelerde gördüğümüz gibi biz bu bölümlere tam olarak bakmadım ama biliyorum. İşte bakın, Luca ve Chloe hep birlikte. Evet. Bazen böyle şeyler bizi şaşırtabilir. Jeremy Zag bunları bize paylaşmıştı. Yani paylaşmamıştı ama çok garip. Neden Luca Chloe gibi biriye aşık olsun? Yani Chloe çiçek açmak, Luca'nın ise adının manası, yani çeviri ışık demek. Ve çiçeğin ışığa hep ihtiyacı olur. İşte bunlar birliktedir demek. Evet arkadaşlar, sezonda bu olacaktır. Geldiğimizde Marinette ve Adrien'e, yani Adrienette'ye geldiğimizde. Evet, Adrienette de çok olacaktır ve bildiğimiz gibi renklerin zıttı. Bunu şimdi size anlatacağım. Renklerin zıttı gördüğünüz gibi burada.
Evet, burada gördüğünüz gibi tişörtünün Marinette'in çeviri yaptığımızda Adrien'la aynı kıyaslanıyor. Marinette'in tişörtünün beyaz olduğunu görüyoruz. Ve eğer renkler karışıyorsa yani Adrien'in giysisiyle tam olacaktır. İşte arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Zıt renk oldukta Marinette'in ceketi Adrien'inki gibi beyaza oluyor. Ve tişörtü Adrien'inki gibi yani kare bürünüyor. Ve pantolona geldiğimizde evet, yeşile dönüyor. Böyle garip bir rengi dönüyor. Adrien'e geldiğimizde Marinette'in ceketi gibi kare oluyor ve beyaz bir tişört oluyor. Ve pantolonu yani gördüğünüz gibi pembeye dönüyor. Yani bu olabilir. Luko'ya geldiğimizde bu çift birazcık garip. Gördüğünüz gibi Marinette Adrienette'de ve Marinette Adrien'de gördüğünüz gibi bu oluyor. Evet. Marinette Adrien'de olduğu gibi tam zıtlarını aydınlaştırdığımızda gördüğünüz gibi Chloe'nin saçından birazcık turuncuya gidiyor.
Tam bilmiyoruz onu. Ama gördüğünüz gibi çok benziyor. Yani Chloe'nin ceketi de Luca'nın gibi oluyor yani. Ben hep bir şeye garip gelmiştir. Neden hep çizgi filmlerinde hep aynı üniforma, aynı giysi giyinir? Bunu hiç sevmem. Bir hatırlatma. Neden hatırlatayım? Abone ve like koymayı unutmayın. Tamam mı? Sakın unutmayın ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Yani bildirimleri açın ki haberiniz olsun videolarımdan. Arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Sizi çok seviyorum. Abone ve like koymayı unutmayın. Sinirlendirmeyin beni.